Shit up.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinizin merakla beklediği efsane bir oyunla daha karşınızdayım. Efsane bir oyun derken şaka yapmıyorum arkadaşlar. Car Parking Beta'nın APK'sını sizler için arayıp tarayıp buldum. Sabırsızlıkla Car Parking Beta'nın APK'sını bekleyen arkadaşlar, videonun açıklama kısmındaki Discord linkimden Discord kanalıma gelip Discord'da da Car Parking Beta odasından linke tıklayıp APK'yı indirebilirsiniz. Arkadaşlar, oyun Car Parking Beta'nın en son sürümü, yani tüm yeni araçlar dahil, sadece yeni haritalar yok. Birbirinden güzel arabalar, yeni görevler ve yeni modların hepsi var arkadaşlar. Hepsini ağız tadıyla oynayıp deneyebilirsiniz. Sizlerden ricam, bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi aynı zamanda Discord kanalıma da bekliyorum. Açıklamada Discord kanalımın linki mevcut arkadaşlar. Tekrar belirtmek istiyorum. Oyunu eğer indirmek istiyorsanız Discord kanalımıza gelin. Discord kanalımızda Car Parking Beta odasına girip oradaki linkten APK'yı indirip oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi sizi ilk önce oyunun grafik ayarlarıyla baş başa bırakıyorum. Daha sonra da kısa bir gameplay izleteceğim. İyi seyirler, başka videolarda görüşmek dileğiyle.